Sadece Milan'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Metin ve Koray abiyle birlikteyiz. Milan'ın hem Fiorentina maçını konuşacağız hem de İngiltere deplasmanındaki Tottenham maçını değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Merhabalar sevgili Mert, sevgili Metin. Öncelikle herkese hayırlı kandiller diliyorum.
İyi kandiller.
Gayet iyiyiz Mert.
Merhabalar, merhabalar. Mert abiciğim, <laughs> merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle heyecanlı olduğumu belirtmek istiyorum. İlk yayın. Eğer de yani yanlış kelimeler, cümleler kurarsam da kusura bakmayın şimdiden. Ben de Metin Ahmet'i <clears throat> tanıtmaya gerek var mı daha fazla yoksa?
Nasıl istiyorsan.
Metin, bir şey rica edebilir miyim? Biraz sesini daha yüksek yaparsan sevinirim.
Konuşurken mi?
Yani daha yüksek konuşursan, yüksek sesle.
Evet.
Şu şekilde nasıl?
Gayet iyi.
Evet. Ağrı'da yaşıyorum ben de. İşte zaten görüyorsunuz mont falan üstümde. <laughs> O yüzden soğuk yani, burası soğuk.
Doğrudur. Zaten Mart da geldi. İnşallah İstanbul'da soğur da artık bir yağış falan görürüz.
Aynen.
Barajlar dolar yani diye bakıyoruz.
Daha ne kar gördük. Bir gün yağdı, o da o malum kötü gün, deprem gününden bir gün evvel İstanbul'da azıcık kar yağdı.
Aynen.
Yağmur bile yağmıyor. İstanbul'da bir su sıkıntısı inşallah olmaz. O yüzden buradan İstanbul'dan izleyen dostlara da söyleyeyim. Suyu tasarrufu kullanmamız gereken günlere doğru gidiyoruz. Onun da önlemini inşallah alırız yani.
Evet. Sıkıntılı biraz bizi bekliyor. Ne yazık ki diyelim. O zaman dilerseniz direkt maçla başlayalım. Fiorentina deplasmanında aslında Leao'nun yokluğunda zaten biraz Milan'ın zorlanacağını tahmin ediyorduk. Cezası nedeniyle Leao yoktu. Beklenildiği gibi de oldu. Rebic bekleneni veremedi. Belki de detaylı konuşacağız biraz sonra. Golü yedikten sonra penaltıdan sonra açılan bir Milan gördük. İlk yarıyı boşa harcayıp ikinci yarı daha istekli, daha pozisyonu bulan ama yine de getiremeyen bir Milan gördük. Sonra ikinci gol geldi. Zaten mental olarak çöktü derken son dakikada yine dünyanın en iyi sol beki Theo Hernandez çıktı. Farkı bire indirdi ama tabii ki skor anlamında bir şeye etmedi. Öncelikle Metin senle başlayalım. Nasıl değerlendirirsin karşılaşmayı genel hatlarıyla?
İzninizle ben şapkamı çıkarabilir miyim? Çok sıcaktı.
Tabii ki.
Terledim bayağı.
Tabii.
Şimdi öncelikle maç hakkında nasıl düşünüyorum? Ben yani yaklaşık 10 yıllık Milan taraftarıyım. Koyu bir Milan taraftarıyım hatta. Milan'la büyüdüm. Öyle de devam edecek. Çocuklarım da belki tabii yani yaşarsak tabii ki de görürler hayırlısıyla.
İnşallah.
Milan'ın şöyle kötü bir yanı var. Sadece mesela şu an için söylesem Rafael Leao veya Theo Hernandez sadece Milan'ı yönetiyor. Yani bence Milan'ın sadece bir iki oyuncuya hani ihtiyaç duymaması gerekiyor. Sadece onlar tarafından yönetiliyor Milan. Onlar olmasa Milan gerçekten nasıl söylesek çöp gibi bir şey yani. Dün akşamki maçı da izlediğimizde nasıldı işte maçı ben genellikle beğenmedim. Nasıl? Çünkü gerçekten hücum konusunda Milan çok eksik. Rafael Leao olmadığında gerçekten Milan gerçekten eksik. Hiç çıkamıyor yani. Yani orada Giroud gibi bir tecrübeli bir futbolcu var ve nasıl ne desek hani sürekli ona orta açarsanız gerçekten birini atması, ikiyi atması en sonunda üçüncü pozisyonda golünü atar. O öyle bir oyuncu. Sürekli pozisyon üretseniz sürekli o yani gola gidebilir. Ama Milan'ın bence çok kadrosunda eksiklikler var. Messias tarafında, Salemaekers tarafında onu genişletmemiz lazım.
Evet.
Maç hakkında tabii ki de yani birçok şey söylemek istiyorum. Mesela nasıl söylesem İsmail Bennacer'i çok beğeniyorum. Çok iyi oynuyor. Sürekli yani çabalıyor. Sürekli koşuyor. Milan için bir şeyler yapıyor. Onun dışında defanslara zaten bir şey diyemem. Tomori'yi çok beğeniyorum. Kalulu'yu da çok beğeniyorum. Onun yanında bunlara sonradan eklenilen Malik Thiaw var. Genç ve yetenekli. Gerçekten o da gelişmeye açık bir oyuncu. Ama gerçekten çok eksiğimiz var. Dediğim gibi Rafael Leao olmadan Milan hiçbir şekilde gelişmiyor. Ve bunu biz eğer kaybedersek ne olacak? Yani çok kötü şeyler göreceğiz. Yeniden hani geçen 6-7 maç hiç nasıl kazanamadıysak aynısını yeniden yaşarız. Ben öyle düşünüyorum.
Hı. Peki Koray abi, sence baktığında Milan neden kazanamadı? Yani Leao'nun yokluğu etkiliyor mu? Veya işte Şampiyonlar Ligi maçı akıllar Londra'da mı? Veya işte takım formsuz veya işte bazı oyuncuların bireysel performansları mı düşük?
Hı hı.
Taktik sistemsel bir hata var mı? Nasıl değerlendiriyorsun?
Yani Mert, bir kere sevgili Metin'e şurada katılıyorum. Yani Leao'lu Milan'la Leao'suz Milan arasında ciddi bir fark var. Açıkçası bunda herkes hemfikir. Ya onun dışında çıkan kadro biraz hani rotasyonlu demeyelim ama hocanın denemeleri diyelim. Üçlü savunma bence Milan'ın şu savunma hattıyla üçlü oynaması doğru bulmuyorum. Özellikle kanatlarda hep biliyorsun sen de daha evvelki yayınlarımızda da Milan'ın kanat transferine ihtiyacı olduğunu konuşmuştuk sen de sevgili Mert. Yani bir Messias'la ya da Salemaekers'le sağ kanadı aslında çok iyi bir sağ kanat performansı göremiyoruz. Onun dışında kafaların tabii ki Tottenham maçında olduğu bir gerçek ama kritik bir Fiorentina maçıydı. Çünkü hani ilk iki hedefimiz şampiyonluk değil, ikincilik hedefiyle oynayan bir Milan görüyoruz. Ve rakipleri hani bu hafta birbiriyle oynayan rakipler vardı. İşte Roma Juventus'ta falan oynarken buradan en azından bir puan almamız çok önemliydi. Onu yapamadık. Ben o yüzden üzgünüm. Çünkü zorlu da maçlarımız var. Bizim ilk dört hedefinden kopmamamız gerekiyor. Şampiyonlar Ligi'nde Milan'ı her zaman görmemiz gerektiği için. Onun dışında maçın genelinde performans olarak çoğu oyuncunun beklenenin altında kaldığını görüyoruz. Theo fena değildi. Onun dışında hani wow dediğimiz gerçekten giren çıkan hani İbra falan da girdi sonra. Oyuncu değişiklikleri oldu ama takım vasat altı bir performans sergilendi ki forumlarda özellikle İtalya'da Milan forumlarında ciddi bir eleştiri var hocaya. Özellikle üçlü savunma ve Messias ısrarından dolayı onu da belirteyim. Yani hoca inşallah üçlü çıkmaz. Tottenham maçını şimdi birazdan konuşacağız ama inşallah hani temenni ederim ki üçlü çıkmaz. Çünkü çok sıkıntılı anlar yaşarız Mert.
Baktığında Metin, Milan aslında iki farklı yarı gibi oynadı. Yani 50'ye kadar kötü, 50'den sonra başka bir oyun. Ne değişti de Milan bunu yapabildi? Bunu yapabiliyordu. Niye başta yapamadı? Farklı olan sorun neydi? Nasıl düşünüyorsun bu açıdan? İyi oynarken ikinci gol neden yendi?
Ya şimdi abi gitti de acaba
O düşmüştür, gelir şimdi.
He, şimdi nasıl yani Milan genellikle hani şu an zaten üçlü defansla oynuyor. Ama genellikle Milan'ın şöyle bir hatası vardı. Ben her zaman yani mesela şampiyon olduktan sonra şuna inanıyordum. Milan çok defansif bir takım.
Hı.
Bana göre defansif bir takım.
Kesinlikle.
Normalde bir gol atıp, sesim geliyor değil mi?
Geliyor geliyor, gayet iyi.
Bir gol atıp geriye çekilen bir takım var. Yani genellikle Milan öyle yapıyor. Hani nasıl söylüyorlar? Bayern Münih gibi, Liverpool gibi, Manchester City
Doğru gelen aramalardandır sayın seyirciler. Teknik sorunu halletmeye çalışıyoruz diye düşünüyorum. Bu sırada dediğim gibi Milan Fiorentina maçından sonra ilk 4 dışında kaldı bu hafta. Çarşamba günü zorlu bir Tottenham maçı var. Geldin mi? Duyabiliyor musun beni?
Ses geliyor mu?
Gayet iyi.
Evet. Kusura bakmayın, bir işim çıktı da o yüzden.
Estağfurullah.
İlk yayında ben tam hazır olamadım. Kusura bakmayın. Bazen hani yanlış kelimeleri kullanamıyorum. Yeniden özür diliyorum sizden.
Estağfurullah.
Evet. Milan nasıl ya? Tam konuşuyordum. Anlatamadım. Kusura bakmayın. Yani o maçta nasıl?
Yani neden iki farklı yarı oynadığı birbirinden farklı gibiydi?
Milan
Ve neden ikinci gol geldi? Sesin gitti Matin. Duyamıyoruz.
Metin'in seste sıkıntı var. Metin bir çıkıp girsin Mert.
İstersen bir çık. Aynen, bir çık gir istersen.
Evet, ben devam edeyim. Ben de bugün kandil günü olduğu için internetlerde de sıkıntı var.
Aynen.
Benim de bir internet sıkıntım oldu. Çıkmak zorunda kaldım ben.
Abi
Sorduğun bana sor istersen ben Metin gelene kadar söyleyeyim.
olur olur abi. Sana şunu soracaktım ben aslında hani şimdi baktım işte iki farklı Milan oyunu vardı. İşte 50'ye kadar kötü bir oyun. İkinci yarı daha iyi oynayan bir takım. Gol yedikten sonra ne değişiyor Milan'da da gol yedikten sonra bunu oynayabilen takım ilk yarıda bunu oynayamıyor. Maçta konuşurken spikerler de işte aynı noktaya değindiler Alp Özgen'le Doruk Üstün baktığınızda veya işte ikinci gol desen yenecek gol mü, niye o gol yeniyor?
Evet.
Yani tartışılması gereken konular var Milan'ın bu performans istikrarsızlığında.
Ya, evet. Yani özellikle ikinci golün gelişi artık yavaştan belliydi Mert. Milan daha da çok öne çıkmaya başladı. Fiorentina bunu kullandı. Yani Jovic de girdi. Güzel de bir gol attı. Allah var. Çok iyi bıraktı. Yani çok güzel tamamladı daha doğrusu. Yani ikinci gol artık Milan'ın hani öne çıkmasından kaynaklanan bir hızlı kontra atakta geldi.
Ya Milan savunması yani işte Thiaw, Tomori, Kalulu gibi bir üçlü savunmayla Milan'ın yani inşallah ve inşallah o üçlü savunmayla çıkmaz. Dörtlü savunmayla işte Calabria, Kjaer, Tomori, işte Theo yapar inşallah. Misal veriyorum. Çünkü bu üçlü savunma önünde işte Salemaekers'li kanat yol geçen anına görünüyor tabiri. Kötü tabirle söylüyorum. Ya çünkü olmuyor yani. Tamam Theo zaten git geldi bir bek. Hadi o tarafta bir şekilde toparlayabiliyorsun ama diğer taraf çok büyük sıkıntı yaratıyor. Ya hoca zaten gerekli önlemleri alacaktır. Ama İtalya Ligi'nde deplasmanda gerçekten kabus dolu bir ikinci devre geçiriyoruz. Yani ikinci devre deplasmanlarda inanılmaz kötüyüz Mert.
Aynen öyle. Matin, sana şunu soracağım. Sen baktığında oyuncu performanslarını nasıl buldun? Rebic, sahada dökülen bir Rebic var. Çok istekli, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama asla istediklerini yapabilecek durumda değil. Baya baya çökmüş durumda. İşte ikinci yarı hocanın değişiklikleri var. Üçlüyü bozmadı. Salemaekers oyuna attı gol gerekirken. İşte baktığında Ibrahimovic eskisi gibi dönemedi henüz. Hala istediklerini tam yapamıyor. Hocanın hamlelerini, sahadaki oyuncuların performanslarından sence kötü olanları nasıl değerlendirirsin?
Şimdi Rebic'i, yani Rebic hakkında konuşmaya yani söylersen konuşursam Rebic aslında iyi bir oyuncuydu zamanında. 2018'de Dünya Kupası'nda çok yani aşırı iyi bir oyuncuydu. O yüzden zaten Milan onu Frankfurt'tan aldı sanırsam. Ama Milan'da sürekli sakatlık falan geçirdiği için bir türlü istediği forma yani kavuşamadı. Hiçbir şekilde kavuşamadı. Onun dışında nasıl Pioli'nin bende çok hatası var. Pioli nasıl ben Pioli'yi çok suçlu buluyorum artık. Evet doğru, bizi şampiyon etti. Evet çok sağ olsun. <laughs> Teşekkürler. 11 yıllık 10 yıllık bir hasreti sonuna geldik. Ama artık bence Pioli ile devam etmememiz lazım. Onun dışında oyunculara dönersem oyuncular, kalecimiz zaten yani söylenecek söz yok. Mike Maignan çok iyi bir kaleci. Yani o olduğunda bizim için bir kaptan gibi, hani gemiyi nasıl yönetirsin? Aynı o şekilde. Mike Maignan bizim kaptanımız gibi. Her şeyi yönetiyor. Onun dışında Zlatan zaten hiçbir şey diyemeyiz ona. Efsane o. Bir legend. Onun varlığı bize yeter. Oynamasa bile ya köşede bizi izlemesi bile bize yeter. O kadar bize hani güç veriyor ki gerçekten oyunculara çok güç veriyor.
Ama gerçekten eskisi gibi oynamıyor. Çünkü yaşı da gerçek zaten şu an 41-42 falan oynayamıyor artık yani. Ama yine de oynar mı? Yani eskisi gibi asla oynayamaz ama yine de elinden geleni yapacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında De Ketelaere hakkında konuşursam aslında ona karşı çok şeylerim var. Böyle nasıl söylesem bir kötü yönüm var, bir de hani iyileşecek, geçecek diye umuyorum. O da hani mesela şey gibi Rafael Leao. Aslında Rafael Leao ilk sezonunda kötü oynamadı. Az oynadı ama pek de iyi oynamadı. Onun dışında Brahim Diaz da öyle. Brahim Diaz mesela ilk Milan'a geldiğinde çok beğeniyordum onu. Geldiğinde aşırı heyecanlanmıştım ve bundan olur dedim ya. Aynı şekilde bunu şey için de söylüyorum. De Ketelaere için bir de zaten Tonali de öyle oldu.
Ketelaere.
İlk sezon hiç oynayamadı. İkinci sezon açıldı. Ben de De Ketelaere hakkında öyle düşünüyorum. Bakalım hayırlısı. Umarım öyle olur. Olmazsa da artık zarar ettik yani.
Peki abi Koray abi sen Tottenham maçı hakkında ne düşünüyorsun? Çarşamba kazanılması gereken, daha doğrusu atlanılması gereken bir tur Milan için uzun zamandır bekliyor Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final görmeyi ihtiyacı var.
Evet.
Hedef de kalmadı. Nasıl bir maç olur? Tehlikeli bir takım. Tottenham sakatları dönüyor. Harry Kane, Son zaten iyi hücum hattı olan bir takım. Nasıl bir maç bekliyorsun?
Yani sezonun maçı şu an Milan için, onu söyleyebilirim sevgili Mert. Yani ne yapıp ne edip dediğin gibi çok özlediğimiz Şampiyonlar Ligi'nde en azından bir çeyrek final görmek hepimiz çok istiyoruz. Yani onu net bir şekilde söyleyebiliriz. Yani kolay olmayacak. Dediğin gibi hücum hattı oldukça güçlü bir Tottenham. Formsuzlar, iyi gitmiyorlar. Hocalarına çok eleştiri var. Takım olarak böyle hani çok gelgitli bir sezon geçiyor. Bazen çok iyi bir Tottenham izlerken 2 hafta sonra dökülen bir Tottenham seyredebiliyoruz. Ama tehlikeli bir takım, kabul edelim. Hani her an her şeyi yapabilecek. O yüzden kontrollü, ayakları yere basan ve hani Şampiyonlar Ligi'nin gediklilerinden olduğunu hatırlayan bir Milan sahada görmek istiyorum. Yani tamam, son yıllarda biz Şampiyonlar Ligi'nde çok kötüyüz, başarısız ve yokuz ama Milan'ın bir Şampiyonlar Ligi kültürünü ben çocukluğumdan beri çok iyi biliyorum. Çok önemli bir, yani Milan, yani San Siro'ya gidenler korkardı eskiden Milan'dan. En azından bu kültürü de düşünerek, bilerek ki Maldini gibi bir kültürü çok iyi bilen bir takımın menajeri mi diyelim, abisi mi diyelim, her şeyi var. O yüzden kontrollü oynayıp maç skoru, yani skoru oynamak gerekiyor sevgili Mert. Ben hep bunu söylüyorum. Yani skoru oynayacak inşallah Milan. Yani 0-0 bitsen <laughs> ben gayet zevkle skoru alırım. O yüzden ben bu maçta oyundan daha çok skora bakacağım. Ama bir gol bize lazım olacak gibi geliyor Mert bana.
Abdullah Avcı oyunu diyorsun abi.
Evet.
Gerekirse otobüs çekelim yani.
Mourinho bunu sevdi. Zaten İtalyan işi sever bizimkilerde. Rebic'i de alamadı Fenerbahçe bu arada.
Gerekirse otobüs çekelim ama turu alalım.
Hani temas da vardı. Rebic Türkiye'de bile Fenerbahçe'de de oynayamaz bu haliyle bence. Bilmiyorum, katılıyor musun?
Ya mesela Rebic'e şans geliyor. Origi olmadı. Ben Origi'den bir şeyler bekliyordum açıkçası. Ya olmuyor, bazen olmuyor işte. Gelecek sezon için yavaştan da forvet arayışına acilen girmemiz gerekiyor Mert. Yani İbra'nın yaşı ortada herhalde, gelecek sezon oynamayacaktır. Origi'nin yaşı yani Origi zaten oynamıyor. Giroud'un yaşı ortada. Leao'ya zaten teklifler var, ne olacağı bellisiz. İnşallah iyi bir forvet hattına kavuşuruz gelecek sezon.
İnşallah. Matin, oradaysan sana da tur şansını soracaktım. Duyabiliyor musun beni?
Metin'in galiba koptu Metin.
Abi sen Rebic Fenerbahçe'ye gelse sadece katkı sağlayabilir miydi?
Yok zaten o biraz gene bizim gazetelerin üfürme haberlerinden biriydi. Kimin yaptığı belli zaten. Şimdi sallamak istemiyorum. Herkes biliyor. Fenerbahçeli izleyen de olacaktır. Yani Fenerbahçe'nin Rebic'le alakası olmadı. Aynı Fenerbahçe'nin son günlerde Thiago'yu otele kadar getirdiği yalanlara atıldı. Thiago Alcantara'yı. Yani yalan bunlar çünkü. Ne yazık ki yalan. Yani ben de bilirim Mert.
Hadi Rebic'i getirmek daha kolay de Thiago Alcantara nasıl bir düşünür?
Hayır Mert, bunlara insan Rebic'i Fenerbahçe alabilir mi? Belki alabilirdi ama zaten şu an Fenerbahçe'nin gereksinimi olan oyuncu da Rebic değil. Bir de onu da anlamıyorum. Artı insanlar, ya ben de Fenerbahçe, benim de takipçi sayım yüksek. Fenerbahçe, çoğu da Fenerbahçeli. Ben de sallarım. Yani insanlara bunu ben yıllardır anlatıyorum ama ne yazık ki insanlar hani bazen tabiri caizse yalanlarla mutlu olmayı seviyor transfer dönemi insanlar. Ona da saygı duyuyorum ama Fenerbahçe'nin Rebic'le hiçbir alakası yoktu. O sadece bir bence üfürme bir haber.
Belki menajeri istemiştir gibi olabilir. Bakalım. Ya zaten fayda da sağlayamazdı bence de abi. Bence bir Fenerbahçe.
Aynen öyle.
İyi de oldu. Metin, duyabiliyor musun bizi?
Kusura evet, sesiniz çok iyi geliyor. Şarjım az olduğu için çok sıkıntılar çekiyoruz.
Tamam.
Ama bir sonraki yayında böyle olmayacak. Söz veriyorum size.
Tamam. Sana tur şansını sorayım. Milan'ın tur şansı nasıl görüyorsun?
Sesim geliyor mu size?
Geliyor geliyor.
Geliyor gayet iyi. Tur şansı nedir?
Gene gitti galiba.
Yo, duyuyor galiba da.
Metin, duyuyor musun bizi?
Milan Tottenham maçı mı?
Evet.
Evet. Tur şansı nedir? Çeyrek final için ihtimaline görüyorsun? Yüzde.
Şimdi aslında Milan bak yüksek, zaten ben de Milan'ı Şampiyonlar Ligi takımı olarak görüyorum sürekli. Hani Milan'ın kanında var Şampiyonlar Ligi.
Bakalım Milan Şampiyonlar Ligi'nde ne yapacak? Özellikle bu maçta Tottenham çok tehlikeli bir takım. Keşke evimizde hani 2-0 gibi bir skorla çıksaydık. Son dakikada Malik Thiaw'ın vurduğu kafa veya Ketelaere'nin hani offside sayılan ama offside değil. Baktık da offside değil. Hani 2-0 gibi bir skorla çıksaydık çok iyi olurduk. Ama şimdi oraya gitsek İngiltere'de Tottenham'da çok sıkıntı yaşayacağımı düşünüyorum ben. Milan hakkında. Milan çok zorlanacak ama geçer mi? Geçebilir de. Nasıl geçebilir? Bence Tottenham'ın defans hatları eğer hata yaparsa, Milan eğer Rafael Leao özellikle çok iyi oynarsa geçeriz. Geçeceğimizi düşünüyorum. Ama onun dışında eğer bizim defanslarımız hata yaparsa yani çok sıkıntı. İki oyuncu var. Karry Kane ve Heung-min Son çok tehlikeliler. Hiç affetmezler. Hele ki onların evindeyseniz hiç affetmezler. Ama bence %50'ye %50. Hala yani yüksek şansımız var da %50'ye %50 olarak ben belirtiyorum.
Hı. Ağzınıza sağlık. Var mı ekleyeceğiniz son bir şeyler varsa onları da alayım. Sonra yavaştan kapatalım programı.
İnşallah tur bizim olur diyelim Mert. Sonra da iyi kandiller herkese. İyi akşamlar.
Hayırlısıyla Forza Milan sempre.
<laughs> O zaman bizden bugünlük bu kadar efendim. Tottenham maçından sonra görüşünceye dek sadece Milan'la kalın. Hoşça kalın.